Ne kadar deli gibi bir şey lamba buldum. İşte kazdım, kazdım, kazdım. Baktım dışarıya gidiyor. Alex Alex dedim, ben sıkıştım orada. Alex dedim. Alex geldi, beni kolumdan tutup çekti. Alex oradan yani kolumdan tutup beni çekti. Küçüklüğümden beri yani bebekken babam getirmişti. Çok da sevinmiştik yani. Direkt yerini yaptık. İşte hayvana yatırdık, besledik. İşte bu kadar bu kadar öyle ola ola bize alıştı. Yani benim can yoldaşım.
Alex deprem anında evin ön bahçesindeydi. Çınar'ın sesini duydu ve arka bahçeye gelerek işte tam da bu noktada Çınar'ı kurtardı. Şimdi ise bir an olsun ondan ayrılmıyor.
Ben geliyorum gidiyorum. İşte her geldiğimde bakıyorum kapının önünden hiç ayrılmıyor. Her akşam geldiğinde gözünden yaş geliyor. Yemek yemiyorum, veriyorlar, yemiyorum, gizlice Alex'e veriyorum ben. Ben onu kimseye vermeyeceğim. Her zaman da bakacağım kendime.
Sen beni kurtardın mı? Sen beni kurtardın mı?